Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmain ve tabi'ine lehum bi ihsanin ila yevmiddin. Risâle-i Kudsiyye 11. beyit. Duayı padişahla cümle ihvan, olurlar hep müdavim leyli ruzan. Zeval bulmaz cihan durdukça ey can, bu şehin şahı Cihan Abdülmecid Han. Gönülle yardım et Hakk'a gidelim, cemali ba kemale seyredelim. Yüce olan, yüksek olan Nakşibendi tarikatının Halidiye kolunda zamanın padişahına, idarecisine, amirine, reisine dua etmek adaptandır denildi. Mustafa İsmet Garibullah Hazretleri Kuddise Sirruhu bu beyitlerinde de bunu beyan buyurmaktadır. Duayı padişahla cümle ihvan. İhvan yani müritler, Allah yolunun yolcuları, kardeşler, bu yolda kardeş olanlar. Allah'ı bilme, bulma, Allah'a vasıl olma, Allah'a dost olma yolunda kardeş olanlar. İhvan bu demek. Bütün müritler, bütün ihvan, tarikat yolcuları padişaha dua ederler. Olurlar hep müdavim leyli ruzan. Bütün ihvanlar gece ve gündüz durmadan ne yapıyorlar? Padişaha, idareciye, amire, reise ne yapıyorlar? Dua ediyorlar. Bak görüyor musunuz? Görüyor musunuz tarikat ehlini? Şimdi bu insanların aleyhine konuşuluyor. Akılsız insanlar olunca konuşurlar. Görmüyor musun sen? Şeyh Efendi Hazretleri, ihvanları, müritleri, dervişleri gece demeden, gündüz demeden ne yapıyorlar? Efendim, padişaha, amirine, reisine, idarecisine ne yapıyor? Vatanına, milletinin hayrına ne yapıyor? Dua ediyor, dua.
Bunların aleyhine konuşulur mu hiç ya? Ha, şunu da tabii anlamak lazım. Birileri sahtekar olup da kendilerine Allah dostu süsü verirler de insanları bu yolda kandırmayı niyet ederek bir takım dünyalık menfaatler peşinde koşarlarsa, ha onları da seçmek, onları da ayırmak, efendim çürükleri sağlamdan ayırmak, sahtekarı hakikati olandan ayırmak, o da bizim vazifemizdir. Eğer onu ayırmayacaksak Allah bu aklı bize niye verdi? Bu fikri niye verdi? Bununla alakalı ölçüler var, sınırlar var, hudutlar var, tartılar var. İlerideki beyitlerde gelecek inşallah. Bunları da ne yapacağız? Bunları da biz ayıracağız. Ama hakiki Allah dostunu bulduk mu? Hakikaten Allah yolunun yolcularını bulduk mu? Bu yolun dervişlerini bulduk mu? Bunların elini ayağını öpmemiz lazım. Neden? Çünkü vatan için, millet için, efendim idarecisi için, amir için ne yapıyor hep? Ne yapıyor? Hayır duada bulunuyor. Onlar, bu Allah dostları ve Allah dostunun yolcuları dua edince ne olur? Zeval bulmaz cihan durdukça ey can. Ey canım kardeşim, bu padişaha nasıl dua etmeyelim ki? O olduğu müddetçe bu cihanda ne olmaz? Zeval olmaz. Yani yıkılma olmaz. İslam'a zeval gelmez. Neden? Çünkü o padişah, o yönetici, o idareci hem dinimizin hem dünyamızın muhafazasına uğraşıyor, gayret ediyor. Millet, tabası efendim İslam'dan, Kur'an'dan, sünnet-i Resulullah'tan ayrılmasın diye gayret ediyor. Evet, Mevla Teala Hazretleri böyle idareciler, böyle amirler nasip eylesin inşallah. Kim bu durdukça cihanın zeval bulmayacağı şahıs? Bu şehinşahı Cihan Abdülmecid Han. Bu cihanın padişahı olan Abdülmecid Han'dır. Abdülmecid Han. Gönülle yardım et Hakk'a gidelim, cemali ba kemale seyredelim. Öyleyse sen de bu cihan padişahına gönülden dua ederek ne yap? Yardım et.
Padişahın, idarecinin, amirin dini mübini İslam'ı koruması çok önemli bir meseledir kardeşlerim. Bu kolay da bir iş değildir. Asr-ı Saadet'te Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem geceleri dışarı çıkardı. Niye çıkıyor geceleri dışarıya? İdareci ya, efendim padişah ya, sultan ya. Bakıyor ne var ne yok, bir tehlike var mı yok mu? Efendim benim tabam altındakiler ne yapıyorlar, ashabım ne yapıyorlar? Onu kontrol için çıkıyor. Evet, bir gece yine çıkınca ashab-ı kiramın o sokakları arasında gezerken bir de baktı ki içeriden dışarıya arı vızıltısı gibi Kur'an-ı Kerim sesleri geliyor. Bu arada efendim Ebu Musa Eş'ari'nin kapısının önüne gelince öyle bir talimle okuyor ki, öyle bir tecvidle okuyor ki mübarek Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem onun kapısının önünde durdu, sonuna kadar onun Kur'an-ı Kerim okumasını dinledi. Ertesi sabah Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki: Ya Eba Musa, lekad utite mizmaren min mezamiri Ali Davud. Ey Ebu Musa, elbette sana Davud aleyhisselamın sesi gibi bir ses verildi. Davud aleyhisselam nasıl okurdu? Davud aleyhisselam Zebur'u okuduğu zaman diyor ki kitaplar, kuşlar gelir başına konar dinlerdiler. Diğer hayvanat etrafına toplanır, onun Zebur'u okumasını dinlerdiler. İşte ne diyor? Ey Ebu Musa, sana da Davud aleyhisselamın efendim sesi gibi bir ses verildi. Dün gece çıktım, her taraftan arı vızıltısı gibi Kur'an-ı Kerim sesi geliyordu. Senin kapının önünden geçemedim ve bekledim, dinledim seni deyince Ebu Musa radıyallahu an o da buyurdu ki: Ya Resulallah sallallahu aleyhi ve sellem, senin dinlediğini bilseydim daha dikkatli okurdum dedi o da. İşte hakiki padişah bu kardeşlerim. Hakiki padişah bu. Millet gece uyurken o milletin hayrına bak ayakta. Ha, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin döneminde Peygamber Efendimiz de sallallahu aleyhi ve sellem ayakta, ashabı da ayakta bak. Onlar da ne yapıyorlar? Onlar da ibadetle, Kur'an-ı Kerim okumakla meşgul oluyorlar. Hazreti Ömer radıyallahu anh da emir el mümininken o da geceleri dışarı çıkar. O da ne yapardı? O da böyle ortalığı kontrol ederdi. Ne var ne yok.
Bir keresinde baktı ki bir evden dışarıya çalgı sesi geliyor. Böyle aradan baktı ki yaşlı bir adam, bir tane de kadın ona şarkı söylüyor. O da bir şeyler içiyor. Hazreti Ömer Efendimiz dayanamadı. Pencereden içeriye bir daldı. Adam hemen ayağa kalktı, korkudan sapsarı oldu. Dedi ki, ya emir el müminin dedi, Allah aşkına beni dinlemeden hüküm verme. Beni bir dinle. Hazreti Ömer Efendimiz de söyle öyleyse buyurdu. Adam şöyle söyledi. Ben Allah'a bir yerde asi olduysam sen üç yerde asi oldun. Nedir onlar? Bir, Allahu Teala Hazretleri Celle Celaluhu Kur'an Azimuşşan'ında Estaizu billah bismillah ve la tecessesu buyuruyor. Kusurları araştırmayın. Öyle buyuruyor, sen ise öyle yapmadın. Sen benim kusurumu araştırdın. İkincisi ise yine Allahu Teala Hazretleri ve leysel birru bi en te'etul buyute min zuhuriha velakinnel birre men itteka ve etul buyute min ebvabiha. İyilik evlere arka taraflarından girmeniz değildir. Lakin iyilik müttaki olanların, yani sakınarak yaşayanların iyiliğidir. Evlere kapılarından giriniz Allah buyurdu. Sen bunu da yapmadın. Etti iki. Üçüncüsü de yine Mevla Teala Hazretleri La tedhulu buyuten gayre buyutikum hatta yeste'nisu ve tusellimu ala ehliha. Kendi evlerinizden başka evlere müsaade istemeden, izin istemeden girmeyin ve ev sahiplerine de ne yapın? Selam vermeden girmeyin. Allah böyle buyurdu. Sen bunu da yapmadın. Gazaplendiği zaman Hazreti Ömer Efendimizin önünde hiçbir şey duramazdı. Dağları yıkardı ama Allah'ın ayetlerini duyunca pamuk gibi oldu. Allah'ın ayetlerinin karşısında pamuk gibi oldu. Ve buyurdu ki, beni dedi affeder misin dedi. O da dedi seni Allah affetsin. Ağlayarak dışarı çıktı. Giderken kendi kendine söyleniyor. Allah Ömer'i eğer affetmezse hali ne olur? Görüyor musunuz? Ey, ne idareci ya, ne padişah.
Allah Allah. İşte kıymetli kardeşlerim, milletin başına böyle Müslüman idareciler lazımdır. Eğer böyle idareciler olmazsa çalgıda çalınır, televizyonlardan kötü şeyler de seyredilir, çıplak da gezilir, içki de içilir, faiz de yenir, zina da yapılır, kumar da oynanır, her şey yapılır. Müslüman gibi yaşanmazlar, yaşanmaz yani, gavur gibi yaşanır. Evet. Demek ki idareci illa lazımdır. Çok zengin, çok zengin olan birisi 50 bin lira verdim diyor, zekatımı verdim. Halbuki 50 bin lira onun zekatı değil, çok çok daha fazla tutuyor. O kendi öyle zannediyor. Zekat ne kadardan birini verecek? 40'ta birini verecek. İşte değerli kardeşlerim, bak insanın kendi başına kalınca kendisini de belaya atıyor. Aynı zamanda halkın, toplumun dengesi de bozuluyor. Sen zekat vermeyince fakirler fakir kalıyor. Sen zengin kalıyorsun güya ve ahirette de belaya kalıyorsun. İşte Müslüman idareciler lazım ki zenginlerden zekatlarını tam olarak alacak, fakirlere verecek ki dünya düzene kavuşmuş olsun bak. Bundan dolayı Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti Muaz radıyallahu anh'ı Yemen'e vali olarak tayin ederken buyurdu ki: "Huz min egniyaihim ve eddu ila fukaraihim." Ve eddi ila fukaraihim. Evet, zenginlerinden al, fakirlerine ver. Öyle buyurdu. Müslüman idarecilerle din tamamlanıyor kardeşlerim. Ancak o zaman Kur'an-ı Kerim okunuyor. O zaman tefsirler okunuyor. Fıkıh, Arapça, hadis, akaid, tasavvuf okunuyor. Gereği gibi amel edilebiliyor Müslüman idareciyle. Hakkıyla fetva o zaman verilebiliyor. Büyük adamlar da bak bu şekilde yetişebiliyor. Allahu Teala Hazretleri başımıza böyle son derece Müslüman, takva, İslam'dan, Kur'an'dan, sünnet-i Resulullah'tan ayrılmayan idareciler nasip eylesin. Kıymetli kardeşlerim, 12. beyit. 12. beyit. Cihanda gelmemiş böyle şehinşah. Kurulduğu sayesinde hayli hangah. İstanbul'u, Şam'ı, Erzurum'da dahigah. Anın hem ekseri erkanı agah. Gönülden et dua hakka gidelim, cemali ba kemale seyredelim.
Mustafa İsmet Garibullah Kuddise Sirruh Hazretleri bu beyitlerinde de Sultan Abdülmecid Han Hazretlerinde bahsetmeye, onu medhetmeye, sena etmeye devam ediyor. Sultan Abdülmecid Han Hazretleri Mustafa İsmet Garibullah'ın zamanında yaşayan sultan padişah ve Mustafa İsmet Garibullah'tan Kuddise Sirruhu tarikat dersi almış, ona intisap etmiş olan bir zat idi. Onun müntesibiydi yani. Allahu Teala Hazretleri kabrini nur eylesin inşallah. Sultan Fatih öyle değil miydi? Yavuz Sultan Selim öyle değil miydi? Kanuni Sultan Süleyman öyle değil miydi? Daha nice padişahlar her birerleri kardeşlerim bir mürşid-i kamile intisap etmişler. Onların efendim manevi yardımıyla muvaffakiyet elde etmişler. Şimdi birileri çıkmış tarikat-ı aliyenin aleyhine konuşuyor. Birileri çıkmış Allah dostlarının aleyhine konuşuyor. Ya bu yeryüzünün en akıllısı sen misin yoksa en delisi mi sensin? En akıllısı mı sensin yoksa en avanağı mı sensin? Sultan Fatih Han Hazretleri yani senin kadar anlayamadı mı bu işi? Yavuz Sultan Selim Han Hazretleri, Kanuni Sultan Süleymanlar, Abdülmecid Hanlar, bunlar senin kadar anlayamadılar mı bu meseleyi ya? Şimdi sen anladın da aleyhlerine konuşuyorsun he. Koca padişah geliyor Allah dostuna intisap ediyor. Onun yol göstermesiyle yürüyor. Onun yol göstermesiyle beraber idare ediyor. Görüyor musunuz? Onlar bu şekilde dünyaya hakim oldular. Şimdi tarikatın aleyhine konuşanlar kendilerine bir baksınlar bakayım ne haldeler. Bir baksınlar bakalım. Cihanda gelmemiş böyle şehinşah. Cihanda onun gibi kıymetli bir padişah gelmemiştir diyor Mustafa İsmet Garibullah. Neden? Neden? Çünkü kurulduğu sayesinde hayli hangah. Bak başka bir şeyden bahsetmiyor. Çünkü onun sayesinde birçok tekkeler kuruldu, medreseler kuruldu. Din, bak dert din kardeşlerim. Demiyor ki efendim cihanda böyle bir padişah gelmemiş. Bana şöyle para verdi, bana böyle pul verdi, bana şöyle mevki verdi, bana böyle makam verdi. Öyle demiyor, öyle buyurmuyor. Bak ölçüyü iyi anlayalım.
Kuruldu sayesinde hayli hangah. Görüyor musunuz? Değer buradan geliyor. Bir insan eğer padişahsa, bir insan eğer idareciyse, bir insan eğer amirse, bir insan eğer reisse ne olacak? İslam'a çalışacak, İslam'a çalışacak, Kur'an'a çalışacak, sünnet-i Resulullah'a gayret edecek ve halkını, efendim tabasını bunlara teşvik edecek, bunlara yönlendirecek ki o zaman sultan olsun, o zaman padişah olsun, o zaman amir olsun, o zaman reis olsun kardeşlerim. Bak kuruldu sayesinde hayli hangah. Sen de amir olduğun zaman bu işe dikkat et. Senin sayende neler kuruluyor ona bak. Hayır yuvaları mı kuruluyor? Medreseler mi kuruluyor? Evet, tekkeler mi kuruluyor? Ve onlarla beraber dine hizmet mi oluyor? Yoksa şerlerle alakalı bir takım haneler mi kuruluyor? İnsan bunu bakacak kendi kendine. Muhasebesini yapacak. Evet. İstanbul'u, Şam'u, Erzurum'da dahi gah. İstanbul'da, Şam'da, Erzurum'da her yerde, her yerde efendime söyleyeyim, onun sayesinde mektepler, medreseler, tekkeler kuruldu. Mektep deyince şimdiki mektepleri anlamayın ha. Kız erkek karışık, efendime söyleyeyim bir sürü yalan yanlışın okunduğu, okutulduğu yeri anlamayın. O zamanın mektebi de ilim yuvasıydı. İlim yuvası. Din öğretiliyor, İslam öğretiliyor, Kur'an öğretiliyor, ahkam-ı ilahi öğretiliyor. Evet. Anın hem ekferi erkanı agah. Bak burası da çok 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 mühim. Anın hem ekseri erkanı agah. Onun hükümet adamlarının çoğu da hakikat üzere uyanık kimselerdir. Erkan ne demek biliyor musunuz? Erkan kardeşlerim rüknün cemisidir. Rükün. Rükün ne demek? Ana temel, ana direkler demektir. Yani hükümetin ana temelleri, ana direkleri nedirler? Hakikat üzere uyanıktırlar. Hakikat üzere uyanıktırlar ne demek? İmanlı kimseler, İslam'ı bilen kimseler, İslam'ı yaşayan kimseler, Kur'an'ı bilen yaşayan kimseler, Resulullah'ın yolunda izinde yürüyen, yaşayan kimselerdir, uyanık kimseler.
Bak bu çok önemli bir şeydir. Bir insanın, bir padişahın, bir amirin, bir efendim idarecinin, bir reisin kendisinin sade iyi olması yetmiyor. Yanındaki erkanı da ne olacak? Uyanık olacak. Uyanık olmak ne demek? Şeytanlıkta uyanık olmak demek değildir. He? Şeytanlıkta uyanık olmak demek değildir kardeşlerim. İslam'da uyanıklık demektir. Ben bu milletin dünyasını, ahiretini nasıl kurtarırım? Nasıl mamur ederim acaba? Bu şekilde. Düşmana karşı uyanık, efendimi halkına karşı, iyilere karşı son derece merhametli. Bir amirin yanındaki o erkanı eğer bozuk olursa eyvah eyvah. Onu çok yanlış işlere, çok yanlış yollara ne yaparlar? Yönlendirirler, yönlendirirler. Onun için erkanın çok iyi seçilmesi gerekiyor. Mesela kıymetli kardeşlerim, Firavun diyoruz. Firavun. Firavun değil mi? Yani bozuklukta, isyanda, inkarda efendim saysak ilk üçe girecek olan adam. Bu adam zaman zaman düşünmüş yani kitaplar diyor. Ya bu Musa da doğru söylüyor. Ben evet ilahım falan diyorum ama öyle bir şey yok diye kendi kendine ara ara muhasebe yapıyor. Tam o sırada o vezir olacak olan Haman, efendim yakını olan Karun devreye giriyorlar. Kendi menfaatleri için hemen ne yapıyorlar? Başlıyorlar yönlendirmeye. Yok yok ne münasebet ya. Sen öylesin öylesin sen. O da yine ne yapıyor? Eski yanlış yoluna, hatalı yoluna, isyan yoluna ne yapıyor? Devam ediyor. Ediyor da ne oldu? Ediyor da ne oldu? Oldu Firavun, Firavun. Yeryüzünün gördüğü en berbat adamlardan birisi. En kötü adamlardan birisi. Öbürlerin menfaati için onu kötüye yönlendirdiler. Onlar iyi oldu mu? Yok. İşte diyoruz ya, Karun gibi adam, Haman gibi adam. Bozuk onlar da yani. Onlar da lanetle yad ediliyorlar. Demek ki bir amirin, efendim bir idarecinin yanındakilerin de iyi insan olması gerekiyor. Öyle seçilmesi gerekiyor kıymetli kardeşlerim. Gönülden et dua hakka gidelim. Cemali ba kemale seyredelim. O büyük insanlara sayesinde hayli hangahların, medreselerin, tekkelerin, zikirhanelerin, ibadethanelerin açıldığı o efendim büyük insanlara, padişahlara, idarecilere ne yap? Sadece dilinle değil, gönlünle de dua et. Efendim Hakka gidelim, cemali ba kemale seyredelim.
Allahu Teala Hazretleri başımıza en böyle takva, en uyanık, vatanını, milletini seven, düşünen, koruyan, kollayan amirler nasip eylesin kıymetli kardeşlerim. Velhamdülillahi Rabbil alemin.
اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد.